Ya oğlum bu sefer başka diyorum. Bir dakika bir dinlemiyorsun ki ama. Bir, oğlum ya bir anlasan bir kere bir, beni bir dinle. Dur ya. Ya Vahit şehirden aradılar diyorum sana bak. Özellikle seni çağırdılar. Türkü söyleyen hoca dediler.
E bu benim için iyi bir şey değil ki oğlum. Bana niye anlatıyorsun?
Ya bir dakika dur ya. Gözünü seveyim Vahit'im bak. Bu sefer çok para var. Bir buçuk milyon bak. Tek seferde söyleyemiyorum bile. Ben o parayı fırında kaç ayda kazanıyorum biliyor musun? Bir buçuk milyona söyledim.
Olmaz, gelmem. En son kınaya soktun bizi. Şükran Hanımlar gelmese Allah bilir başımıza neler gelecekti. Yok.
Ya Vahit Allah'ını seversen ya. Bırak inadı. Bak bu sefer çok büyük fırsat. Vallahi bak.
Olmaz. Her gittiğimizde bu olay ya. Bıraktım o işleri. Yok. Olmaz. Beni unut, unut, unut beni.
Ya ne demek olmaz hiç? Ne demek bıraktın ya?
Oğlum dur, aletleri bozacaksın ya.
Ya bir umut Vahit bizimkisi de. Başka bir şey değil. Çocukluktan beri benim hevesim müzisyen oğlum. Sen de biliyorsun. Bir kaset çıkarsak şöyle beraber, he? Oğlum ben çalsam, sen söylesen, vallahi ne güzel olur. Düğünden düğüne koşarız.
Allah'ın rezili işte. Bir bu eksikti Kadir. Ha? Anons et. Dök içini, ne var ne yok bütün kasabaya söyle. Herkes bilsin. Hiçbir şey gizli kalmaz. Konuş oğlum ya. Allah Allah, rezil ya rezil.
Hadi kaset çıkarmak nedir ya? Ne işim olur oğlum benim bu işlerle?
Sen de böyle yaparsan ben ne yapayım oğlum? Alayım başımı nerelere gideyim? Allah aşkına nereden aşağı atayım kendimi? Ben zaten vurmuşum dibe. Bir de sen vur. Zaten sevmediğim bir kadınla evliyim. Beni saf bulup mektup gönderip kandırmış. Mecburen evlendim. Sen kadının iki adam.
Ne diyor la bu? Ne diyorsun lan sen?
Kadir. Devrem, yaktın ki kendini. Sen ne yapıyorsun ya? Kadir sus Kadir.
Yapma Kadir, yapma, sus. Tarık koş Tarık. Sustur şunları.
Oğlum biliyorsun, Gülnur'a sevdalıydım ben. Ama o da yalanmış. Beni kandırmış o da. Boş hayaller kurmuşum ben.
Kız ne bakıyorsun? Kadir işte saçmalıyor.
Ne güzel işte, gerçek yüzünü gördüm.
Dilin kopsun Kadir inşallah. Hatta kopmasın, çürüsün.
Ne günler lan? Ne hayali? Ne sevdası lan? Kimden bahsediyor bu?